Merhaba, yeni bir projemde daha birlikteyiz. Cüneyt ben. Küçük ve alçak tavanlı bir mutfağı en kaliteli ve mantıklı bir şekilde nasıl dekore edip düzenlediğimi sizlerle bu videomda paylaşacağım. Sizin de bu veya buna benzer küçük bir mutfağınız var ve tasarımını yapmakta zorlanıyorsanız, benim bu projemi izleyerek ve takip ederek farklı fikirler ve alternatifler üretebilirsiniz. Şu an yapım aşamalarım devam ediyor. İki bölüm halinde sizlere hazırladığım bu videolar serimin ilk bölümünde bu aşamaya kadar neler yaptım, bu aşamadan sonra neler yapacağım gibi önemli bilgiler sunacağım. İkinci bölümde ise bu küçük mutfağımızın son halini sizlerle paylaşacağım. Anlık haberdar olup diğer projelerimi takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle direkt profesyonelinden inşaat, tadilat ve dekorasyon konuları hakkında en gerçek ve güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi bugüne kadar bu küçük mutfağımızda neler yaptık, bundan sonra neler yapacağız, toplam maliyeti ne kadar olacak, kullandığım ve kullanacağım malzemeler nelerdir gibi çok önemli konulara birlikte göz atalım. Yaklaşık 3.30'a 2.80 ölçülerinde bir mutfak ve standart daire tavan yükseklikleri olan 260 santim veya 265 santimden oldukça düşük 220 santimlik bir tavan yüksekliğine sahip olan bir mutfağımız. Tavanlar ve duvarlar oldukça eğriydi. Bütün tavan ve duvarlara mastarlı ve anolu alçı çektim. Bütün köşe bentleri terazili takarak bütün köşe merkezlerini düzgün bir hale getirdim. Yerden ısıtma yaptık. Tavan yüksekliğimiz standart tavanlardan çok alçak olmasına rağmen yerden ısıtma yaparak bir 10 santim daha yükseklik kazandı. Tavan daha çok bastı. Bunun önüne geçebilmek için zeminleri olabildiğince fazla kırmaya çalıştım. 8-10 santim aralığında bir zemin betonu vardı. Kuru şap dediğimiz ana döşeme betonu üzerindeki sonradan yapılan kuru şapı kırdım. Tavan yüksekliğimizi korumuş oldum bu şekilde. PVC ara cam bölmemizi yaptım. Isı camlı, konfor cam dediğimiz antrasit gri renginde. Gördüğünüz bu bölüm tamamen mutfak dolabı olacak. MDF lam gövde, lake kapak veyahut da çizilmez akrilik diyebiliriz daha doğrusu. Ona döndük çünkü. Çizilmez akrilik kapak, frenli ve pistonlu yavaş kapanır sistemli kapaklar ve çekmeceler. Yine masif ahşap tezgah taşı ve yine aynı masif ahşaptan tezgah arası fayansımızı yapacağız. Komple elektrik ve su tesisatlarımızı tamamladık. Bu gördüğünüz yere zaten tesisatlarından da belli olduğu üzere Evye takımımız gelecek. Buzdolabımız kapının sağından başlayacak ve mutfakta cam hariç bütün duvarlara mutfak dolabımız yapılacak. Her yer mutfak dolabıyla çevrilecek ve bu görmüş olduğunuz bölüm kolektör borularını tamamen kapatacağımız şekilde kahve köşesi yapıyoruz buraya. PVC camımızı Volkswagen sürgülü sistem yaptım. Villamızın bahçesine rahatça çıkılabilsin ve geniş ferah bir ortam oluşabilsin diye bu küçük mutfağımızda neler yaptığımızı ve bundan sonra da neler yapacağımızı, sonrasında nasıl bir mutfak ortaya çıktığını da bu videomun ikinci bölümünde sizlerle yine YouTube kanalımda paylaşacağım. Gerçekten çok eğri ve işçiliği çok bozuk bir villaydı burası. Bakımsız bir villa. Genelini yapmış olduğum, genel tadilat ve dekorasyonunu yapmış olduğum bir villanın sadece mutfağında yapmış olduğumuz çalışmayı ben sizinle paylaşıyorum. YouTube kanalımda diğer videolarımda ise bu villaya ait diğer bölümlerin çalışmalarını da izleyebilirsiniz. Burası mutfağımızdan açılan kapının çıktığı bahçe alanı. Bu bölüme beton atacağım çünkü mutfakta yemek masası koyacak bir mekan kalmadı çünkü çok küçük. Buraya beton atarak yemeklerin birçoğunu güzel havalarda mutfağın ön tarafında yenmesi üzere bir zemin, mekan hazırlayacağız buraya. Yarısından fazlasını yaptık bugüne kadarki bütün işlerimizin bu mutfağımıza dair. Kaba işlerin hepsini bitirdik. Zaten mutfak dolapları yani mobilya grubu da atölyemizde bitmiş ve montaja hazır bir şekilde beklemekte. Fayanslarımızı yapacağız artık bugün itibariyle. Fayanslar bittikten sonra tavanlara asma tavan yapmayacağım çünkü oldukça basık tavanlara sahip. Çıtalamayla ve boya oynamalarıyla kalan bölümleri ben dekore etmeye çalışacağım ki kapısı da geldikten sonra, fayanslar bittikten sonra, dolaplar bittikten sonra, elektrik ve su tesisatlarımızın montajları da bittikten sonra gerçekten kullanışlı, lüks ve kaliteli bir mutfak olacağını şimdiden söyleyebilirim. Bu projemin, bu videomun şu an için sonuna geldim. İkinci bölümünü yine YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Abone olarak anlık haberdar olabilirsiniz. Bir başka Dekordelisi projesinde ve videosunda buluşmak üzere diyorum efendim. Şimdilik hoşça kalın. Saygılar sunuyorum.